Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Bwool var. Bwool'la arkadaşlar bir röportaj yapacağız. İşte sizlere biraz soru soracağız. İşte nasıl zengin oldu ve benzeri tarzı. İşte öyle bir video çekelim dedik. Bwool, sen de söyle bakalım, nasılsın, iyi misin bakalım ilk önce.
İyi değilim kanka.
Niye iyi değilsin? Evet,
Kanka sebebi yok. İyi değilim.
iyi değilsin. Tamamdır kankacığım o zaman. Ben sana bir iki tane soru soracağım. Sen de o soruları cevaplayacaksın. İşte biliyorum <laughs> doğru.
Biliyorum.
Tamamdır.
<laughs> Konuştuk oğlum. <laughs>
Tamamdır o zaman başlıyorum ben. İlk soruyla arkadaşlar herkesin çok merak ettiği bu zenginlik abidesi, bu altın yastıkların, işte tel yastıkların, totemlerin sahibi, LCD'lerin sahibine soruyorum. Bu kadar zengin nasıl oldun? Sorduk arkadaşlar.
Kanka işte nasıl oldum biliyor musun? Bu senin videolarda çektiklerin var ya.
Evet.
Ha, ben onların hiçbirini yapmadım işte.
Ama yaparsanız onunla da zengin olma ihtimalim var herhalde.
Yani yaparsan emek harcarsan olur. Ama biz emek vermeden biraz emek biliyorsun. Takaslarda falan hep direkt istenen teklifi falan veriyoruz.
Zararına.
Aynen. Ya genelde para atıp olduk ya. Yani her gelen nadir eden alıyorduk işte. Hiç bakmıyorduk şu artar mı bu artar mı. Hepsinden deneme amaçlı alıyorduk yani. Zararını falan düşünmüyorduk.
Anladım. Bir de kanka şeyi soruyorum.
Ki seninle zamanında dağ keçisi topladığımızı hatırlıyorum.
Heh. Konuş konuş. <laughs> Evet arkadaşlar, dağ keçisi şu an düştü, 10 mu 20 mi ne? Bakayım hatta ona da.
Oğlum geçen videonda gördüm lan 20'den sattın. Ha.
Evet şu an 19 pazarda. İyi, 20'ye iyi satmışım ha.
Biz, biz, ben onları 40'a 40'a çekiyordum onları ben pazardan 40'a.
Evet onu hatırlıyorum. Bir de arkadaşlar şey sorayım. Ben niye ilk soruyu yanlış sordum ama ilk önce kanka biraz kendinden tanıt diyecektim. Ben ilk başta direkt zenginliğe girdim. Bir de kendini tanıt bakalım. Sen kimsin yani? Habbo'da ilk hesabın ne? Diğer hesapların ne? Bu hesap niye bu kadar ezik ama çok zengin gözüküyor? Değil mi yani? Bir anlat bakalım bize bir şeyler.
Anlatayım kanka. Ben Habbo'ya 2012'de başladım. Tam anlamıyla oynamaya 2018'de başladım. Sanaliko oynadım çok uzun yıllar. Yani çocukluğumdan beri zaten yaşım 19. Kaçta Sanalika'ya 2010'da başladım. 2012'de bıraktım ki onda da bayağı şeydim. Yani tanınıyordum. Yani Habbo'dan daha çok.
Proyum diyorsun.
Habbo'dan daha çok tanınıyordum ki orada bizim Benim şeyim falan vardı. O zamanlar Instagram, YouTube bilmiyorduk ki. Facebook grubum vardı. Yani 200-300 kişi takip ediyor. Orada çekilişler yapıyorduk. İşte buraya geldim dedim lan böyle bir oyun vardı. Bir bakayım yıllar sonra. Girdim işte. İlk hesabımda 2012'liydim ama hiçbir şey bilmiyordum. Kayıt 2012 böyle oynuyordum işte Nadire falan. Ben diyordum ki lan Nadire alınır mı? Hani giderim mobi alırım, oda kurarım, takas odası kurarım. Millet gelir, bakar gider. Sonra Hayati'yle tanıştık biliyorum.
Evet.
Onunla tanıştıktan sonra bütün hayatım değişti benim oyundaki. Bu sefer Nadire almaya başladık işte. Ya o zaten alıyordu. Ben de almaya başladım. Biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim. Sonra bir 3 ay falan bıraktım. Nadirelerimi ona verdim. Sonra tekrar döndüm. Tekrar topladım işte. Şimdi de arada sırada girip bakıyorum ne gelmiş. Yastık geliyorsa alıyorum. Öyle.
Kanka bir de bir şey soracağım. Başka Habbo dışında ne oyunlar oynuyorsun yani şu an? Oyun oynuyor musun ya da?
Ha bu arada kim olduğumu tanıtmadım bu konuştuğumda.
Evet abi <laughs> hala Habbo'yu anlatıp duruyoruz.
<laughs> Kanka Ahmet Tosun. 19 yaşındayım. Yani ne diyeyim kanka? İş hayatındayım.
Bir şeyler
Okumuyorum. Çalışıyorum. Mesleğim var. Mesleğimi icra ediyorum.
iyi yapıyorsun kankam, ne diyeyim.
Ya böyle.
Evet, o zaman ben diğer soruya geçeyim bence.
Okumak bize göre değil be.
Bu o kadar özel hayata da girmeyelim arkadaşlar yani.
Değil mi?
Değil mi? O kadar özel hayata da adamayalım kendimizi. Diğer soru, gene soruyorum aynı soruyu işte. Habbo dışında hangi oyunları oynuyorsun?
Habbo dışında hangi oyunlar oynuyorum? Kanka Habbo'yu bırakınca Free Fire'a dadandık. Orada takılıyorum aktif olarak.
O da PUBG gibi bir oyun değil mi?
Yatırımlarımı aynen kanka. Yatırımlarımı oraya yapıyorum.
<laughs> Orada zengin oluyorum diyor.
Aynen öyle işte. Orada uğraşıyoruz. Sarıyor ya. Oynuyoruz işte. Arkadaşlarla falan kaynatıyoruz. Hayatı da orada sar.
Evet, güzel. Diğer sorumuza geçelim o zaman arkadaşlar. Habbo'da değiştirmek istediğim bir tane özellik olsa ne isterdin?
Nasıl yani kanka şimdi anlamadım.
Kanka herhangi bir özellik. Mesela sen staffsın. Artık bir günlüğüne sana staff vermişler. Öyle düşün. Yani İstanbul ya da kim şu an?
Kanka oyunu var ya.
Aynen.
<laughs> Oraya girmeyelim.
<laughs> Girmeyelim mi? Tamamdır o zaman. Diğer soruya geçiyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Söylesen.
Çok şey değiştirdim.
Mesela neler?
Çok şey getirdim.
Bak mesela nasıl bir şey söyleyeyim. El malzemeleri getirirdim oyuna. Hani elde tutulabilecek marketten alıp mesela bir aylık falan süreli elinde tutabileceğin mesela oyun oynayabileceğin hani nasıl diyeyim? Tenis raketiyle böyle top sektirdiğini düşün oyunda böyle durduğun yerde karakterin. Öyle şeyler getirdim oyuna.
Hmm. Ben mantıklı bu arada. Gerçekten niye Habbo bunu düşünmemiş bu kadar senedir abi? Çok mantıklı geldi şu an.
Beni staff yapın.
Evet. <laughs> Buradan stafflara duyurulur. Bu oğlu staff yapın arkadaşlar. O zaman başka ne soru? Evet. Kankacığım en sevdiğin elçi kim?
Kanka en sevdiğim elti kimdi biliyor musun? Ekoro. Ama çok da tanımıyorum. Onu çok seviyorum.
<laughs> Neyini seviyordun kanka?
Ya seviyorum dediğin bak şunu seviyordum. Adama bir şey yazıyordum hemen geliyordu bakıyordu işte. Yani işini yapıyordu. Diğerlerine yazdığın zaman çok da ilgileneni görmedim ben.
Takmıyorlar diğerleri diyorsun.
Takmıyor demeyelim de. <laughs> Bilmiyorum ama adam ilgileniyordu şimdi. Ben de seviyordum adamı. Ne yapayım?
Tamamdır kankam, ben o zaman diğer soruma geçeyim. En sevdiğin, zaten bu biraz belli bir soru da gene sorayım. En sevdiğin Habbo'daki Rare'lar. Yani nadirelerden en sevdiklerim bir iki tane söylersen eğer.
Yastık kanka.
Başka bir şey yok mu yastık dışında? Bu da çok seviyorum ama alamıyorum, fakirim. Bana yardımda <laughs> bulunun diye.
Kanka totem hiçbir zaman hayalim olmadı.
Zaten çöp zaten ya.
Yani oyunda çoğu kişinin hayali totem almak. Ama benim hiç olmadı. Benim ne olabilir? Dur düşüneyim. Kanka ben alamadım ama üzüldüğüm tek bir nadire var.
Söyle bakalım.
Tulum kanka. Oduncu tulumu.
Niye alamadın oğlum zamanında? Almıştık diye hatırlıyorum.
Oğlum ilk geldiğim yok kanka ilk geldiğimde kredim yoktu. Birkaç kişiden borç istedim vermediler. Alamadım öyle gitti. Ondan sonra da almadım zaten ki. Tulum ilk marketten çıktığı itibaren artmaya başladı. 100 falan oldu öyle söyleyeyim.
Evet, büyük bir yatırım kaçırmışsın yani demek.
Aynen kanka.
Tamamdır kankam. Son soruma geliyorum. Bu en cezbedici ve en güzel soru. Kankacım şimdi son değil, son iki soru pardon. Sen şimdi oyunu bıraktın sayılır yani. Girip girmemek yani girsen de hiçbir şey yapmıyorsun bildiğin üzere. Yani neden bıraktın?
Aynen.
Eski tadı alamıyor musun artık oyundaki?
Eski tadı alamıyorum kanka.
Ne değiştirdi bu eski tadı mesela? Neden alamıyorsun?
Oyundaki insanlar kanka.
Ne yapıyor bu insanlar oğlum?
İnsanların tavrı. Ne yapıyor biliyor musun kanka? Oyunda çok büyük bir adaletsizlik var.
Nasıl bir şey yani?
Mesela bak şu an nasıl bir şey biliyor musun? İnsanı kıyafetlerine göre yargılıyorlar. Şimdi sen bana söylemiştin ya bu karakter niye böyle?
Evet.
Hani benim kullandığım nadireler var. Hemen kullanmış olduğum bayağı bir şey var. Giymiyorum. Hani giymek zorunda kimse değil. Almak zorunda da değil. Ama sen insanı buna göre yargılıyorsan, zenginliğini buna yoruyorsan, ya o adamın karakteridir mesela. Ben gidiyorum, tamam mı? Konuşuyorum adamla, sohbet kuracağım. Nasılsın diyorum. Adam böyle konuşmuyor. Bekliyorum yanında hani AFK mı değil mi? Başka biri geliyor merhaba yazıyor, merhaba yazıyor. Konuşmaya başlıyorlar. Ulan konuya diyorum ortak olayım, adam bana cevap vermiyor. Hani böyle bir oyun oynuyoruz.
Evet ya. Abi evet, bu son zamanlarda daha çok. Ben mesela şu an Habbo'da en zevk aldığım dönemi çok iyi hatırlıyorum. Daha oyuna işte tam gelişme dönemi, tam şeydeyken bir oda kurmuştum kendime. Hiç unutmam onu. Tokyo şeyi gelmişti. Hiçbir şeyin değerini bilmiyorum. Çimimi var mesela. Çim vardı. Millet yanıma gelip şey diyordu. 50 çime işte 5C vereyim, 10C vereyim diye. Ben satıyordum değerini bilmediğimden. İşte o zaman en güzel zamandı bence. İşte 2018'lerde.
Kardeşim ben ilk oyuna başladığım zaman 200'ye beleş eşyalar aldım. Tanesine bir C vererek.
O da iyiymiş kanka. <laughs> O da iyiymiş.
<laughs> Hani bak sen kazanmışsın tamam mı? Ben bunları aldım. Gittim bir C veriyordum ya tanesi. Ama oyunu bilmiyordum. Öğrendikten sonra işte değişti. Eşya almamaya başladım.
Ama Habbo'da bu var ya. Gerçekten mesela ben de sıfırdan zengin olma serilerimde millet yani ezik hesapla gitti mi adamlar takmıyor, muamele etmiyor. Bir insan hayır bile diyemiyor yani. O kadar şey olmuş, insanlar umursamaz olmuş.
Çok var kanka. İnsanlar konuşmak istemiyor, iş yapmak istemiyor. Bir de şöyle düşünüyorlar. Bu beni trolleyecek herhalde diyorlar.
Ya bir de millet
Ki ben çok kişiyi trolledim.
yani çok garip bir oyun oldu gerçekten. O da
Ya bayağı kanka ya. Millet bak şimdi giriyorum arada sırada bakıyorum. Eskiden az vardı böyle nadir arayanlar. Şimdi yeni yeni kişiler çıkmış böyle. Geliyorlar odaya. Geçen bir tanesi geldi, heyeci alır mısın dedi. Dedim alayım. Tamam mı? Alacaktım, verecektim. Bir baktım yastıklara teklif yapıyor. Bir K vereyim diyor. Dedim bir K'm var dedim. Heyeci alamıyorum. Sus konuşma dedi gitti anasını satayım. Ya ben bu adama iyilik yapacağım.
işte. Gerçekten Habbo çok değişti bence de arkadaşlar. Ve ben son soruma geçiyorum. Kankacım, izleyicilere, seyircilere, seni sevenlere şu anda vardır bayağı bir kişi tahminimce. En az bu video izlenir bayağı. Ne demek istersin? Son sözlerini, son isteklerini falan alalım. Sonra da videoyu kapatırız zaten.
Son sözlerim mi?
Evet, ne söylemek istersin seyircilere yani şu an?
Düşüneyim kanka.
Düşün bakalım.
Biraz zaman ver.
Kanka oyun oynamayın derim ya.
Oyun oynamayın. <laughs> Çok. Ne yapsınlar kanka? Ne yapsınlar mesela oyun oynamasınlar?
Ya kanka şimdi şöyle, bu oyunun hangi amaçla oynadıklarına bağlı. Şimdi kızlarla konuşmak için mi oynuyorlar yoksa eğlence amaçlı mı? Ki oyunda eğlenilecek bir yanı yok. Tamam mı?
Gerçekten de yok ya.
Hani bizim tek amacımız oyunda kar yapmaktı. Çoğu kişinin oyunda zengin olmak, kar yapmak amacı. Yani biz onunla ayakta duruyorduk açıkçası. Biz bu yüzden kar yapmak istediğimiz için oyundaydık. Canımız sıkıldığı zaman da hani kızlara yürüyorduk.
<laughs>
<laughs> Ama oynamayın kanka ya. Harbiden.
O
Başka oyunlar oynayın.
evet.
Kız arkadaşınız olacaksa da gidin real hayatınızda yapın. Oyundan yapmayın.
O da doğru kanka. Valla başka bir şey diyeceğin yoksa videomuz 15 dakikaya doğru adım adım ilerliyor. Yeni bir arkadaş da geldi odaya.
O kadar oldu mu?
Oldu oldu ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam yazalım.
Kısaltma lan şunu. Buna da ayar olurum.
Evet arkadaşlar, kısaltmayın. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka bir şey diyeceğimiz yoksa eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'ları beğenin.
Tamam hadi. Hadi ben de krallık yapayım mı bu videoda?
Ne yapacaksın kanka?
Ne yapayım? Dur bir envantere bakayım. Envantere bakayım ne kalmış.
<laughs> Ne kalmış? Bak bakalım.
Çekiliş yapalım.
Çekiliş mi yapalım diyorsun? Tamamdır arkadaşlar.
Aynen.
Bu video özel sizlere bir tane çekiliş yapacağız. Ne verelim? Bakayım benim envanter de full boş olduğu için bir şey de yok ki.
Şöyle şöyle. Ha, bunları verelim kanka ya.
Arkadaşlar evet, zamanında bizi <laughs> kandıran okuza gelsin demişti bize.
Zamanında kazık yedik.
Dağ keçisi artacak. 16 tane var, gidin alın. Yatırım yapın, hepsini toplayın, zengin olun diye.
Ya ona sen bana deseydin 16 tane var oyunda. Lan zaten 18 tane bizde vardı.
Evet. <laughs> Ama bak rozetlerden 16 tane vardı, millet gidip hep arkadaşlarını aldırmış ya.
Ya kardeşim ben baktım o rozetlere, 38 tane rozet vardı.
<laughs> 38 tane miydi?
Şimdi yalan söylemeyin burada.
Artık.
Yalan konuşmayın.
Kanka o rozet şeyi ne lan? Söyle de bir takipçilere gösterelim onu. O rozete nasıl bakılıyordu?
Habbo Widget miydi? Dur yazayım şuraya.
Yaz bakalım. Bir de onu da gösterelim arkadaşlar.
Habbo.
Bu arkadaşlar şey işinize yarar. Hangi nadireden ne kadar alındığını gösteriyor rozetlere. Daha fazla alınmış olabiliyor. Mesela yeni bir nadire geldi ya. Heh, sen anlat.
Bir de birini stoklamak istiyorsanız oradan stoklarsınız istediğiniz gibi.
Hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaş sayılarına bakarsınız. Tam doğru yazmış da olamayabilirim adını. Bayağıdır girmiyorum.
Habbo kullanıcı. Buraya kendi hani rozetler arkadaşlar. Bugün buradan bütün rozetleri tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan alınmış bütün nadire rozetlerini görebiliyorsunuz. Hangi oyuncular tarafından alındığını. Mesela yeni gelen bir nadire vardı. Ne? Mesela şu nadire VR makinesi. Burada arkadaşlar şu an Q'm ve Suidira diye bir adlı arkadaş almış. Bundan iki tane rozet bulunuyor. Mesela buraya yazalım be. Mesela geri gelelim. Şöyle CF yazalım. Mesela altın yazalım. Altın nadirelerden. Yok neydi lan? Bir tane nadire söyle kanka. Çok seri.
Çok seri. Odadan bak işte oğlum.
Odadan bakalım. Mesela farklı bir... Şu kırmızı festival yastığı. Bunun adı böyle midir ki? Kırmızı. Ha, evet arkadaşlar. Mesela 2019 26 Kasım 2019'da gelen kırmızı festival yastığı. Bunu mesela 181 Habbo'larda bu rozet bulunuyormuş. Mesela dağ keçisine bakalım. Dağ keçisine. Dağ keçisi. Bu arkadaşlar mesela nadire dağ keçisi. Tamı tamına 65 Habbo'da bulunuyormuş oğlum. Hani 38'de? <laughs> Evet oğlum, nasıl artıyor gitgide?
65 mi olmuş lan? Kanka oyuna yeniden geldi. Habbo sözünü tutmuyor. <laughs>
Evet arkadaşlar. Yani böyle bir zarar ettik biz de.
Ha şeyi de söyle bari. Mesela Türkiye'de Habbolojiden daha erken bilgi veren şey site var. Sana söylemiştim. Poekupla diye.
Ha, evet arkadaşlar.
Bir ay iki ay önceden haber ediyor. Neyin gelip neyin gelmeyeceğini.
Bunu ben söylemiştim bir videoda da gene söyleyeyim arkadaşlar gene. Bu da arkadaşlar Poikupla diye bir site. Bu TR'ye gelebilecek itemleri falan görebiliyorsunuz. Burada mesela Habbo betası falan gelecek sanırsam. Yeni giyim itemleri falan gelecek. Mesela bakalım, göstereyim size. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gelecekmiş Habbo'ya. Farklı gelecek nadireleri falan görebiliyorsunuz. Burada mesela nereden bakalım? Kullanıcı profillerine bakabiliyor musunuz sanırsam. Oda paketi gelecekmiş mesela. Ürpetici oturma oda paketi. Geldi mi böyle bir şey?
Kanka bilmiyorum, orada tarih yazıyor genelde.
Aynen arkadaşlar, böyle değişik bir şey gelecekmiş. Bakın TR'ye gelecek. Burada gösteriyor hangilerine geleceğini. Böyle de yeni nadirelere falan bakabiliyorsunuz. Yani Habboloji ve benzeri diğer şeylerden ötürü. Diğer sitelerden. Fan sitelerden ötürü.
Yani daha erken veriyor diye biliyorum çünkü ben Habboloji'ye falan hiç girmedim.
Ben de girmiyorum ya. Buradan bakıyoruz hep biz. Genelde.
Aynen, ben hep oradan bakıyordum. Mesela ben Rus yastıkları bu geldiğini kaç ay önceden öğrendim. Ben bu Rus yastığı kaç ay bekledim ya? 2-3 ay bekledim gelmesini ben bunu.
Evet ama buna biz çok yükselmiştik ya bu balonlara.
Çünkü ejder mejder olunca içinde güzel olacağını ümit etmiştik.
Aynen.
Şu an bence bu ejder düşecek ama arkadaşlar buradan <laughs> gene veriyorum sizlere. Ejder kaç şu an? Burası. Bence düşecek arkadaşlar bu ejder. Gidip 2300'e almayın. Size özel olarak söylüyorum. Dağ keçisi gibi olmaz umarım.
Neyse bu kaç tane daha kişisi var?
Umarım.
6 tane varmış. 6 taneyi verelim kanka. Kaç kişiye? 2 2 mi verelim? Hepsini bir kişiye mi verelim?
Vallahi ne yapsak acaba ya?
Yazsınlar ona göre.
Bunu bir canlı... Bu arkadaşlar bunu ben büyük ihtimalle cumartesi günü yarın izin olur. Bugün atamam ki ben bu videoyu. Bir dakika, cumartesi olmaz. Ne zaman olur? Bunu arkadaşlar ben size duyururum inşallah. Duyurabilirim herhalde. Ya da buna bir tarih belirleyelim oğlum, böyle olmaz.
Duyurur.
Bu haftaya cumartesi ne? 25'e. Arkadaşlar haftaya 25'inde ben bunun sonuçlarını açıklayacağım. İnşallah 500 aboneyi geçmiş oluruz. 500 abone geç ya da 500 abone geçtikten sonra mı yapsak çekilişi?
Yok kanka ya. Şarkı konuşma. Olacak insan olur zaten.
Tamamdır o zaman. Tamamdır arkadaşlar o zaman. Ayın 28'inde haftaya cumartesi günü, ay 25'inde pardon. Haftaya 25'inde arkadaşlar cumartesi günü ben bunları, yok lan 25 değil. <laughs> 26'sı gene şey olduk. Haftaya 26'sında arkadaşlar ben bunları çekiliş olarak canlı yayında sizlerin gözünüzün önünde çekeceğim. İnternet izin verir büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle 3 kişiye veririz. 2-2. Çok çünkü 19'ca ya da bir, herkese verelim. 6 tane arkadaşlar. Herkese teker teker. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar diyorum. Başka diyecek bir şeyimiz yoksa arkadaşlar kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Bu kadar vallahi, başka bir şey de yok. Başka kişilerle röportaj istiyorsanız da söyleyin, yazın. Bulursak yaparız yani. Bu kadar kanka, senin de son sözlerini alalım, sonra videoyu kapatalım artık. Var mı son sözlerin?
Kanka böyle deyince kalıyorum, mal gibi kalıyorum ben.
Evet o zaman arkadaşlar.
Yok kanka, ne diyorsun?
Yani.
Oyunun tadını çıkarsınlar ama en kısa zamanda başka bir oyun oynamaya başladım.
Evet arkadaşlar, Habbo'yu terk edin diyoruz kısaca. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.